Factions'tayız. CraftRise Factions'tayız arkadaşlar. Bugün CraftRise Factions'ta e, boss keseceğiz. Boss'la para kasmayı şey yapacağız. E, ben ben daha doğrusu kesmiştim de biraz. Video kaydı almamış. Şöyle gördüğünüz gibi yani burası değildi de şuraya kadar falan da herhalde. Aynen. Şu, işte şu kılıca kadar falan da herhalde. Yok. Şuradan sonra falan da. Şuradan sonra bütün hepsiydi. Hayır, ben bunu yere koyayım. Market. Hadi bekle, ben bunları alayım ya. Ee, ben bunları alayım. Bunları da ekleyeyim. Ee, evet arkadaşlar, bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Sizin için saat gecenin e, kaçı? İşte gecede video çekiyorum. Şu an ben bunları alayım. Ben şu an bunları buraya koyuyorum. Bunları da şeyden olarak sayıyorum. Çünkü daha demin bayağı uğraştım. Şu koruma şeyleri çekeyim. Bizim birazcık lapis kazmamız gerekiyor. Şöyle chest'ten hemen kazmamızı da alalım. Warp diyelim. Lapis diyelim. Gidelim biraz lapisi kazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar siz bunu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Ben bunu kazıyım. Siz bunu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz zaten. İyi seyirler dilerim. Ee, evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yirmi level yaptım. Ee, şimdi biraz şey basacağım kendime. Adı neydi ya? İşte e, tamir basacağım. Bu arada şunları ben bir koyayım şöyle. Ee, ben biraz şöyle, hatta şuradan elmasımızı da alalım da. İki tane yeter. Aynen işte dediğim gibi size tamir, ya size değil. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, tamir basacağım işte. Şu setlerimi çıkartayım. Ee, bunu böyle bas. Buna böyle bas. Buna böyle bas.
Evet, gördüğünüz gibi tamirimizi de bastık. Ben niye chest yazamıyorum ya? Ben des mi yazıyorum? Ee, hatta chest'imize kazmamızı da koyalım. Şunları da alalım. Ee, şuradan biraz da güç iksiri almak istiyorum. Çünkü güç iksiriyle bayağı sekiz dokuz vuruşla falan alıyoruz. Şöyle birazcık da güç iksiri. Ee, şimdi warp diyelim. Oyun bossları, oyun boss alanı, yeraltı canavarı. Bu arada siz bunu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz ama siz bunu izleyeceksiniz. Ben de onu keseceğim. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi baya baya bir, yani kaç saattir vuruyorum, öldürüyoruz ama hiç bana düşmedi. Bana düşenler bu kadar. Ben bir P H diyeceğim. Bir bakalım neler çıkmış. Şöyle benim setlerimi de çıkartayım. Şu sandığa ben bir benim setlerimi, iksirleri falan. Şu da benim herhalde. Aynen, bunlar benim. Şimdi neler çıktığına bir bakalım. Şimdi bir tane, hatta şöyle bir tane şey sandıkta bakalım. Boş sandıkta. Ee, şunların hangisi boş? Harita boş muydu? Yok. Şu örsü alayım. Şu sandık yapalım. Ee, şimdi elmas zırhları şöyle bir koyalım. Aynen. Şimdi bunun altına pantolonları. Pantolonda zaten sadece bir tane çıkmış. Ee, bunun altına botları, kaskları. Yanlış koydum. Ee, kaskları ve son olarak kılıçları şöyle koymuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi, hatta şunu şuraya koyayım. Ee, bunlar çıktı şu an kestiklerimden. Ee, bir, iki, üç, dört tane e, elmas zırh çıktı. dört tane elmas bot çıktı. Bir tane elmas pantolon çıktı. Bir tane de ya üç tane de elmas kask çıktı. Bunların hepsi P dörttür arkadaşlar. Ee, P dördün ben şu anda piyasasını bilmiyorum ama üç yüz K ya da yüz yetmiş K, yüz yetmiş beş K falan gibi bir fiyatları falan var. P dört kılıçlar, P dört e, pantolonlar, P dört zırhlar, P dört, P dört botlar ve P dört kasklar var. Gördüğünüz gibi çıkanlar bu kadardı. Hatta ben bunları şimdilik markete koyarım belki. Koyalım hatta sizin yanınızda. Market sat bir. Ee, ben bunları yüz K'dan satmak istiyorum. Ee, şöyle. Yalnız marketimden eşya alırsanız sevinirim. Ben oyunda olursam. Benim mutem var. O yüzden hatta bakın size göstereyim. O yüzden pek fazla şey yapamıyorum. Yalnız ben niye durmadan Y tuşuna basıyorsam bilmiyorum. Aa, yine Y tuşuna bastım. Artık alıştık.
Şunları on K'dan satabiliriz. Tabii ilk önce şunları aslında şöyle yapsak daha mantıklı olur. Market sat T yok. Ee, şöyle yapalım. T şunu şöyle dokuz, bunu böyle böyle. Bunları da on K'dan satabilirsiniz bu arada. Şöyle bunları da on K'dan satabilirsiniz. Yani şöyle ben size marketimi göstereyim. Marketimi gördüğünüz gibi böyle çok fazla set var. Ee, hatta benim burada da var setler. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek Ha, bir dakika. Son olarak şunları da satayım da. Ee, market sat yüz. P dört değil mi bunlar? Sanırım P dört. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.